Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün size çok keyifli hikayeler okuyacağım. Hafif düzeyde bir Osmanlıca metin olduğu için dileyen dostlarım takip edebilsin diye kalemle harfleri de göstereceğim. Ama Osmanlıca ile hiç ilişkisi olmayan dostlarım da sırf bu hikayeleri dinlemek için keyifli tarihten şöyle kısa kısa anekdotlar, ünlü şahsiyetlerin verdikleri akıllıca cevaplar üzerinden bazı hikayeleri takip edebilirler. Benim tavsiyem Arapça harfleri tanıyorsanız, bu Arap alfabesini tanıyorsanız Osmanlıca dediğimiz şey zaten Türkçe okunuşun Arap harfleriyle yazılması olduğu için çok rahat kendinizi ilerletmek için kullanabilirsiniz. Şuradan başlayalım. Başlık hazır cevaplar. İlk hikaye Sokrates ile alakalı. Sokrat ölüme mahkum edildiğinde hanımı haksız yere öldürülüyorsun diye ağlamaya başlayınca Sokrat ne yani bir de haklı yere mi öldürülseydim demiş. Bir başka hikaye Diyojen ile alakalı. Dünya nimetlerine ehemmiyet vermeyen yaşayış ve felsefesiyle ünlü, ünlü kelimesine dikkat edin. Kef N sesi veriyor. Sadece bu farklılık vardır. Yaşayış ve felsefesiyle ünlü Diyojen bir adamla karşılaşır. Bir satır atladım, düzeltiyorum. Bir gün çok dar bir sokakta zenginliğinden başka hiçbir şeyi olmayan kibirli bir adamla karşılaşır. İkisinden biri kenara çekilmedikçe yoldan geçmek mümkün değildir. Mağrur zengin hor gördüğü filozofa ben bir serserinin önünden kenara çekilmem der. Bakınız demek, dimek. O yüzden dimiş, dir gibi yazılır. Bu derdir. Diyojen kenara çekilerek gayet sakin bir şekilde şu karşılığı verir. Ben çekilirim. Yani adam ben bir serserinin karşısında kenara çekilmem deyince Diyojen akıllıca adeta karşısındaki adamın serseri olduğunu ifade edercesine sen çekilmiyorsan ben çekilirim demiş. Burada bakınız vermek, virmek şeklinde, demek, dimek şeklinde Osmanlıca'da yazılıyor. Bunlara dikkat edelim. Bir başka hikaye. Bir şemsiye tamircisi yazmış olduğu şiirleri tetkik etmesi için, için, için şeklinde yazılır her zaman, unutmuyoruz. Shakespeare'e gönderdiği Shakespeare'e gönderdiğinde şiirleri gönderiyor. Burada şiirleri de vardı. Ünlü yazarın cevabı şu olur. Dostum, siz şemsiye yapın. Hep şemsiye yapın. Sadece şemsiye yapın. Yani anlaşılan o ki Shakespeare bu şemsiyecinin şiirlerini beğenmemiş. Siz demiş şemsiyeyle uğraşın. Evet, meşhur bir filosofa. Bu başka bir hikaye şimdi. Meşhur bir filozofa yani servet ayaklarının altında olduğu halde neden bu kadar fakirsiniz diye sorulduğunda ona ulaşmak için eğilmek lazım da ondan demiş. Yani bu filozof ayaklarımın altında da olsa eğilmem gerekiyor o servete ulaşmam için. Bunu kendisine yakıştıramamış eğilmeyi. Bu sebeple ayaklarımın altında olsa da o şeyi umursamıyorum demiş serveti. Bir başka hikaye. Evet. Kulaklarının büyüklüğü ile meşhur Galile'ye hasımlarından biri, efendim kulaklarınız bir insan için biraz, muhtemelen şurada bir elif harfi olacak, biraz büyük değil mi demiş. Galile de şu cevabı vermiş. Doğru, benim kulaklarım bir insan için biraz büyük ama seninkiler bir eşek için fazla küçük sayılmaz mı? Şurada eşek kelimesi, için kelimesinin yine vav'la yazıldığına dikkat ediyoruz. Bu şekilde karşısındakine cevap vermiş Galileo. Bir sonraki hikaye. Fransız devlet adamlarından biri Napolyon'u bir muharebe sebebiyle tenkide kalkışıp parmağını harita üzerinde gezdirerek önce şurasını, bakınız önce derken yine N sesini kef harfi veriyor. Önce şurasını, şurasını almalıydınız. Sonra da buradan geçerek ortasını zapt etmeliydiniz gibi fikirler belirtmeye başlayınca Napolyon evet demiş, onlar parmakla alınabilseydi dediğin gibi yapardım.
Hani bekara karı boşamak kolay derler ya, işin içinde olunca, savaş meydanında olunca o kadar kolay değildir haritada parmakla göstermek gibi demiş. Burada yine birkaç kelimeye dikkat edelim. Ortasına zapt, bakınız zapt kelimesi dat ile yazılıyor. Dat harfleri genellikle Türkçemize Ramazan kelimesinde olduğu gibi hep Z ile çevrilmiş. Ramazan'da da yine aynı dat harfi vardır. Zapt etmeliydiniz derken bu kelimeye dikkat edelim. Bir başka hikaye. Bir toplantıda bir genç Mehmet Akif'i küçük düşürmek için affedersiniz, siz veteriner misiniz diye sormuş. Mehmet Akif de hiç istifini bozmadan şu cevabı vermiş. Evet, bir yeriniz mi ağrıyordu? Yani Mehmet Akif küçümsediğini fark etmiş, veteriner, hayvan doktoru musunuz diye muhtemelen Mehmet Akif'in düşüncelerini küçümseyen bu kişiye evet bir yeriniz mi ağrıyordu demiş. Burada affedersiniz derken bakınız af kelimesinin Arapçada af şeklinde yazıldığını, ayın, f, vav harfleri yazıldığını dikkat edelim. Toplantı kelimesinin t ile yazıldığı dikkatimizi çekiyor. Mehmet Akif, Mehmet ve Muhammed isimleri aynıdır zaten, aynı yazılır. Bu da yine dikkatimizi bu metinde çekti. Bir başka hikaye. İdam edilmek üzere olan bir mahkum söyleyecek bir şeyi var mı sorusuna şu cevabı vermişti. Bu bana iyi bir ders oldu. <laughs> Evet, bu tatlı bir hikaye. İdam edilmek üzere hadiselerden ders çıkarmak önemlidir. Fakat ders hayatımızın geri kalanını düzenlemesi için yeniden ders çıkartmak önemlidir. Fakat artık idam edilecek olan kişinin bu bana bir ders oldu demesi hakikaten tebessüm ettirici bir durum. Bu bana derken yine N sesini kef harfinin verdiğini Osmanlıca'da unutmuyoruz. İyi kelimesi bakınız böyle yazılmış. Bu bana iyi bir ders oldu demiş. Bir başka hikaye Yavuz Sultan Selim ile başlıyor. Şöyle diyor. Yavuz Sultan Selim birçok Osmanlı padişahı gibi sefere çıkacağı yerleri gizli tutarmış. Bir sefer hazırlığında vezirlerinden biri ısrarla seferin yapılacağı ülkeyi sorunca Yavuz ona sen sır saklamayı bilir misin diye sormuş. Vezir evet sultanım bilirim dediğinde padişah şu cevabı yapıştırmış. Ben de bilirim.
Evet, bu güzel hikayede Yavuz Sultan Selim'in hangi kelimeler dikkatimizi çekiyor? Ülke, onun dışında ona derken yine kef n sesi veriyor. Sen sır saklamayı derken sır kelimesi sinle yazılıyor. O da dikkatimizi çekiyor. Diğer kelimeler yine tanıdığımız kelimeler. Son bir hikayeyle noktalayalım. Bu da Sultan Alparslan'a dair bir güzel hikaye. Sultan Alparslan 27 bin askeriyle Bizans topraklarında ilerlerken keşfe gönderdiği askerlerden biri huzuruna gelip telaşla 300 bin kişilik düşman ordusu bize doğru yaklaşıyor der. Alparslan hiç önemsemeyerek şöyle cevap verir. Biz de onlara yaklaşıyoruz. Evet, çok hoş bir hikaye. Sultan Alparslan derken P sesini veren bakınız 3 noktalı harfi görüyoruz. Sultan Alparslan 20 derken Osmanlıca'da 20 şeklinde yazılıyor. 27 bin askeriyle Bizans bakınız böyle yazılmış. Topraklarında ilerlerken karşısına 300 bin kişilik Bizans ordusunun geldiği haberini alıyor. Fakat cesur komutan hiç endişe etmiyor. Ne demişti bakınız? Önemsemeyerek. Önemsemeyerek ifadesi şu ö sesini verecek. Önemsemek bu şekilde yazılıyor. Cevap verir, vermek, vermek demiştik. Biz de onlara yaklaşıyoruz şeklinde cevabını vermiş. Evet arkadaşlar, arada bu şekilde metinler okuyacağım. Bu metinler hafif düzeyde bizim Osmanlıcamızı ilerletmemizi sağlayacak. Aynı zamanda güzel Türkçe kelimeleri de tanımamıza vesile olacak. Ama bazen de Osmanlı kaynaklarından biraz daha el yazısıyla yazılmış önemli metinleri okumaya devam edeceğiz. Şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum.